Kim diyordu lan onu Almanya'da marketler boş diye? Bak şimdi Rewe'ye girdim. Rewe'de dolaşıyorum. Canlı market bu. Bak fiyatlara bak. bir doksan dokuz, bir on bir, bir yetmiş dokuz, bir seksen dokuz muz, çilek bir altmış dokuz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu ne anlama geliyor şimdi bu bir altmış dokuzlar birler? Alman bozuk parasıyla yiyor muzu. Alman bozuk parasıyla yiyor muzu. Alo. Basit, sıradan, en basit Suriyeli işçi saati on iki on üç euroya çalışıyor. Bir saati. sekiz saatte koyuyor cebine yetmiş seksen euroyu. Sonra ne yapıyor biliyor musun o seksen euroyla? Gidiyor bir kilo muz alıyor. bir lira seksen dokuz veriyor. Bak saatte, saatte on iki euro, on iki euro kazanıyor ha bu herif. Suriyeli, Alman demiyorum. İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Belçika, Hollanda. Daha onlara gelmedim. Ne oluyor biliyor musun? Suriyeli ilkokul bile okumamış. Cahil, Almanya'da bir saat çalışıyor. Bir saat. Gidiyor onunla, gidiyor onunla. Ne yapıyor biliyor musun onunla? Onunla beş kilo muz alıyor. Bak bir saat çalışıyor, beş kilo muz alıyor. Peki sen bir saat çalışıp ne alabiliyorsun? Ha? İçme suyu alamıyorsun, içme suyu. Bak boş diyordu marketler. Hani nasıl boş bu market? Bana göster. Göster, internet diye bir şey var artık. Sahtekarlık, yalancılık bitti o işler. Bitti o işler. Dünyada gıda, gıda fiyatları yerin dibine iniyor, ucuzluyor. Türkiye'de de kol gibi. Az önce bir video daha yaptım işte. Çorba olmuş iki yüz lira. Asgari ücret on yedi bin lira. Kaç tane çorba alırsın?